Günaydın arkadaşlar. Tekirova'da çok güzel bir sabaha uyandık. Bütün gece yağmur yağdı. E, sabah da yağdı aslında. Sonra bir anda çadırın içi böyle ışık doldu gibi oldu. Fermuarı bir açtım baktım ki tam karşımızdan müthiş bir güneş doğmuş. Çok güzel havamız. Rahat bir gece geçirdik. İkinci gecemiz bu. İlk günün ardından, yani ilk günlük yürüyüşün ardından biliyorsunuz bir kampla başlamıştık Cennet Koyun'da. İkinci gecemiz de çok keyifli geçti. Şimdi bugün e, ne kadar yürüyeceğimiz net değil. Ya Maden Koyun'a kadar gideceğiz ya da Maden Koyun'dan önce ismini söyleyemeyeceğim ayıp bir... <laughs> Niye öyle bir isim vermişler bilmiyorum tek de bilmem nesi. O koyunda da mola verebiliriz biraz performansımıza bağlı. Bakacağız duruma göre. Yüz yıkayacağım şimdi kampta yüz nasıl yıkanır görün. Suyu da tedarikli kullanmamız gerekiyor. Bu. <laughs> Deniz suyu tuzlu malum. Ama suyun olmasa ne yapacaksın? Deniz suyuyla Sonra da peçetemizle kuruluyoruz. Çok iyi. Bu sabah kahvaltıda çorba içeceğiz. Artık İki gündür çerez yemekten içimiz biraz şişti galiba. Dün akşam yani artık yemekten sonra da doymadık. Az yeme yemeği yemeye çalışıyoruz. Taşımak zor olduğu için yine çerez yedik falan. Böyle sabah, öğlen, ikindi işte aralarda çerez derken yani kuru yemiş. Gece de kuru yemişle kapanışı yapınca <laughs> bu sabah artık canımız istemedi. Güzel bir çorba içeceğiz şimdi. Biraz da sahile gidelim hadi. Bulutlar şu dinginliğe bakın. Benim sesimi çok böyle huşu içinde duymazsınız. <laughs> Bütün videolarda full enerji. Ama bu sabah böyle bir ne bileyim ya çadırda uyuyup uyanmayı çok özlemişim galiba. O dinginliği de özlemişim. Uzun bir süre öyle geçirdim doğada yürüyüşlerle, çadırda kalarak ve size anlatamam aldığım hazzı. İnanın, yani karavan falan tamam çok keyifli ama çadırın ruhu bir başka ya ve çok ciddi özlemişim. O gece yağmurun sesi falan of. <laughs> o yüzden de böyle <laughs> huşu halinde konuşuyorum. Uykunuz gelmediyse hala videoyu izleyecekseniz şayet birazdan biz kahvaltımızı çıkıp yola çıkıyoruz. İnşallah siz de benimle birlikte gelirsiniz. <laughs> Mola verdik. Çok bir çekim yok Tekirovadan çıktığımızdan beri, koydan çıktığımızdan beri. Çünkü şu anda maden koyuna doğru gittiğimiz yol üzerinde aslında büyük bir çoğunluğu yaklaşık işte bir 5 kilometresi falan Tekirovanın içinden geçerek gidiyor. Yani işte binalar var, evler var, oteller var gibi hepsi de kapalı zaten şu mevsimde. O yüzden çok fazla çekim almadım. Şimdi böyle bir toprak yoldan aşağı doğru inecek. Şöyle arkada denize görüyorsunuz. Buradan böyle koya ineceğiz. Sonra da deniz kenarından mı bilmiyorum ben de hatırlayamıyorum. Maden koyuna ulaşmak ya da ondan bir önceki koya ulaşmak hedef. Burada bir de biri daha var onu göstereceğim şimdi size. Tekirova'da ziraat bankasında durduk para çekeceğiz diye. Orada yanıma geldi. iki böyle sevdim. Allah'ım yani işte kaç kilometredir yürüyor bilmiyorum. Gitmiyor gitmesi de lazım. Gö göndermeye de çalıştık yok. Yolun sonuna kadar gelecek galiba bizle. Üçüncü çıktı yol, yolumuza, yemeğimize, suyumuza. <laughs> Baksanıza şuna. Pişti. Ne yapıyorsun? Hiç evet, hiç üstüne alınmıyorsun değil mi? Hmm, evet. Dibimizden yürüyor arkadaşlar. Böyle üç kişi yan yana yürüyoruz. Oturduk hemen o da oturdu. <laughs> ne isim koysak acaba sana? Pişti. pişti. Pişt. Aşkım benim ya evet. Durumlar böyle. Bu arada çantanın üstüne oturdum. Acayip yoruldum ya. Buralarım falan çok acıyor. Çanta çok ağır. Öyle çok ağır. <laughs> çok ağır. Nasıl ama? <laughs> yine çok yorulduk. Ama yine olağanüstü bir yere geldik. Kimsecikler yok. Tam bir cennet ya. Şuraya baksanıza. Şu iki kaya var ya gördüğünüz. Onu bir şeye benzettikleri için. Tekke bilmem nesi diyorlarmış buraya. Şimdi ismini burada söylemeyeceğim. Bakarsınız artık. Yavru. Geldi vallahi bizle geldi. Bu akşam üç kişi izlemekte. <laughs> Nasıl Sana söylüyorum. Nasıl söylüyorum. Biz Bizle Fethiye'ye kadar gelmeyi mi düşünüyorsun? Az önce biriyle karşılaştık. O da Moskovalıymış. Sık sık da Türkiye'ye geliyormuş. Tekirova'dan buraya kadar yürümüş geri dönüyordu tek başına çantası sırtımda böyle tabii onun ufak bir çanta var o söyledi aşağıda dedi tatlı su kaynağı var dedi ama içiliyor mu bilmiyorum kamp için muhteşem eğer orası da içiliyorsa dedi ee, ve görüyorsunuzdur belki arkada aşağıya indiğim zaman da ayrıca çekim alacağım müthiş yani kamp için eğer öyle bir şey varsa tatlı suyumuzda varsa Cennetimize geldik. Burada kalacağız. Buraya da, yani kalmadan geçemeyiz. Ayıp olur. Şuraya baksanıza ya. Ve arkamızda kamplayacağımız yeri de gösteriyorum. <laughs> Bizle yavrum ya. Of. Ertan. <laughs> İyi misin? <laughs> ya şuraya baksanız arkadaşlar. Burada ateş de yakarız ki yakmışlar zaten. Tatlı su kaynağı dediğim yer görüyorsunuz buradan bir dere akıyor en azından kuçumuz susuz kalmaz suyumuz çünkü çok yoktu paylaşınca yani tabii ki paylaşırdık olması ama iyi oldu yani buradan içebilir yavrum of olağanüstü hey pişt ay arkadaşlar ya tabii yaz da değil ya buraları şu anda bu mevsimde çok güzel ve tabii ki bir güzelliği de araç girişi yok. O yüzden de yürüyerek gelebiliyorsunuz. Temiz, bakir kalıyor. Yani bir yol var, toprak yol. Ee, Tekirova'dan buraya. Ama o yolu da kapamışlar. Önceden giriş vardı. Şu anda kapanmış. O yüzden muhtemelen yangınlardan sonra kapadılar bilmiyorum. O yüzden de bakir. Tabii bugün hafta içi onun da etkisi vardır. Ah oh, gerçekten. İçim kıpır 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 kıpır. Düzenek de hazır. Baksanıza oturacak yer yapmışlar resmen. <laughs> Ateşi burada yakarız. Şöyle de oturayım. Oh. Allah. Yemede yanında yatmış misali. <laughs> Bu suyu yolda bir çeşme üzerinden bulmuştuk. O yüzden şimdi bunu yemekleri ısıtırken kullanacağım paket. Şunu paketle ısıttığımız için içme suyu değilse diye riske atmak istemedim. Bu da bildiğimiz içme suyu. Şimdi bununla sıcak çorba yapacağız bakalım. O kadar yoruldum ki, yanda bir çeşme varmış. O yüzden suyu biraz daha bol kullanabileceğim. Çünkü yarın Çıralı'ya varamayacağız muhtemelen ve Çıralı'ya kadar da yol üstünde yok hiçbir şey alabileceğimiz. Yemeğimizde birer paket daha var. Bugün ikişer paket yeriz demiştim. Çok açız çünkü. Ama bir paket yemek zorundayız ki yarını riske atmayalım. Gel bakalım. Minnak. Siz de şöyle gelin. Burada bayağı tezgah kurdum ben ya. Çakmak yok. Bunu aşağı alayım biraz daha rüzgarı kessin. Bak kahvaltıda da bu çorbalardan içmiştik. Kıtırlı domates. En azından içinde ekmek parçaları var. Ekmek alacaktık. Bir sonrakinden alırız taşımayalım dedik. Bir sonraki diye bir bakkal bulamadık. Geride yürümedik. En azından ekmek yanında ekmek yiyince daha doyurucu oluyor. Ayak parmağım çok kötü durumda. Yani hakikaten çok acıyor. Geldim önce bir denize girdim. Yani ayaklarımı soktum soğuk suya iyi gelsin şifa niyetine. Sonra krem sürdüm. Dün Likya turunun rehberi Nusret Bey vardı işte o krem verdi sağ olsun. O kremden sürdüm biraz pansuman yaptım sardım falan ama soğuk soğuk soğuk. Ne yapacağım bilmiyorum. Biraz ağladım galiba. Yok ya çok güzel, çok keyifim yerinde. Sabaha iyileşir belki hem. Hadi kaynağı. Size bir de benim gözümden göstereyim. Siz bana bakıyorsunuz da ben nereye bakıyorum. Bu da yemeğimizi hazırlarken gördüğüm manzara. Ya of. O kadar huzurlu ki arkadaşlar tarif edemem şu an size.